Programına hoş geldiniz.
Halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Siper et bu hayasızca akın. Siz göğsünüzü siper ettiniz.
Sayın Rektör Yardımcım, İl Başkanım, kıymetli hocalarım, saygıdeğer hazirun, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde milletimizin destansı zaferini kutlamak ve ülkemizin kahramanlarına olan minnettarlığımızı ifade etmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. En ağır imtihanlarından birini yaşayan ülkemiz, 2016 yılı 15 Temmuz gecesi hayasız bir akına maruz kalmış. Allah'ın inayeti, idarecilerimizin dirayeti, aziz milletimizin cesareti ve kahraman güçlerimizin üstün gayretleriyle işgal girişimi bertaraf edilmiştir. Bu darbe girişimi sadece ülkemizi değil, aynı zamanda Müslüman dünyayı ve umutlarını bizlere bırakan, umutlarını barışa, huzura, adalete ve itidale bağlamış olan bütün insanlığı hedef almış bir girişimdir. Umudu bizleriz. Bugün destansı zaferin 8'i sahneye konulurken sanki Allah Teala'nın asırlar önce beyan buyurduğu bir hakikat yeniden tecrübe edilmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat insanları aldatmak, maddi ve manevi çıkar sağlamaktır. Din istismarı bir insanın veya toplumun başına gelebilecek en kötü şeydir.